Irmak kızımız.
Merhaba. Merhaba hocam. Merhaba. Nasılsınız? Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
İnşallah bu başarınız ömür boyu devam eder. Daha da Üstüne katlanaraktan daha üst noktalarda şampiyonluklar ve başarılar dilerim.
Teşekkür ederim. Yüzmeye 2017'de Buca Belediyesi'nin açtığı yüzme kursuyla başladım. 6 senedir de altyapıdayım. 7 Haziran'da Bulgaristan'da düzenlenecek Yıldızlar Milli Takım yarışında ülkemi ve Buca Belediyesi'ni gururlandırmak istiyorum.
2017 yılında yüzme kurslarında yüzme öğrenmeye gelen Irmak, yeteneğinden dolayı o dönem bizim hocalarımız tarafından kulüp altyapısına alındı. Kulüp altyapısına aldıktan sonra 5 sene içinde son 3 senedir Türkiye şampiyonu zaten. Bu sene tekrar bir yaş büyüklerine geçerek Yıldız Milli Takım'a girdi. Ve bunu yapan tek belediyeyiz Türkiye'de Buca Belediyesi olarak. Gerçekten çok gurur duyduğumuz bir arkadaş. İnşallah yolu açık olur, çok daha iyi şeyler olur.